Bugün neden Mescid-i Aksa hep gündemimiz olur? Ve aynı zamanda öbür taraftan baktığımızda niye Mescid-i Aksa yarası hep kanar? Hep kanlı yara olarak niye kalır diye düşündüğümüzde esasen karşımıza çıkan sorun Yahudi ve İsrailoğulları değildir. Şimdi İsrailoğullarıdır. Selahuddin zamanında ise İsrailoğulları değildi, Avrupa oğullarıydı. Hristiyanlardı. Muhatabımızla kavga etmiyoruz biz. Mukaddesatımızı korumak istiyoruz. Mescid-i Aksa ve toprağı mukaddesatımızdır. Müslümanlar orayı fethedip orada namaz kılmadan önce, yani Ömer bin Hattab radıyallahu anh orada namaz kılmadan önce Allah orayı mescid olarak ilan etmişti. Sübhanellezî esra bi abdi ayetine bakıldığında henüz Ömer bin Hattab radıyallahu anh'ın orayı fethetme planından önce Allah'ın oraya kendisine secde edilecek yer anlamında mescid ismini koyduğunu görüyoruz. Ve biz o Mescid-i Aksa'nın, Kudüs şehrindeki Mescid-i Aksa'nın dört duvarla çevrilmiş cami gibi kullanan binasını istemiyoruz. Toplam yüz kırk bin metrekarelik o bahçenin tamamı Mescid-i Aksa'mızdır. Çünkü dinimiz, şeriatımız, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize öğrettiği Mescid-i Aksa, Emeviler zamanında yapılmış o dikdörtgen binanın adı değildir. Etrafı surla çevrilmiş olan o yüz kırk bin metrekare yere biz, yere, coğrafyaya Mescid-i Aksa diyoruz. Dolayısıyla bizim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin de Miraç gecesi uğradığı yer olan, ki Kur'an-ı Kerim'de sabit, Mescid-i Aksa'yı arayışımız, orada gözü olan ve şimdi siz çıkın buradan, dünya güçleri beni burada izin veriyor durmam açısından, ben duracağım diyen Yahudilerle değil mücadelemiz, ya Hristiyanlarla değil mücadelemiz. Biz kıyamete kadar dünyanın tamamı buradan gideceksiniz, sizi burada istemiyoruz deseler bile o yüz kırk bin metrekarelik o arazinin tamamını yüreklerimize gömer ya da orayı kendimize mezar eder, kıyamet gününe kadar da Kudüs sevdamızdan vazgeçmeyiz.